Öğlen sohbetimizde büyüklerimizin Cenab-ı Hak'tan talep edeceğimiz, isteyeceğimiz manen güzelleşmemize neden olacak hasletlerden ilim, amel, ihlas ve vera. Bu ikindi sohbetimizde de ihlastan bahsedeceğiz. Cenab-ı Hakk'ın amellerimizin içinde çok çok görmek istediği, bulmak istediği, amellerimizin o minval üzere olmasını dilediği, talep ettiği ihlas. Zira Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde böyle buyuruyor. Bütün insanlar helaktadır, alimler felahtadır. Allah Resulü tekrar ediyor. Bütün alimler helaktadır, amel edenler felahtadır. Allah Resulü tekrar ediyor. Bütün amel edenler helaktadır, İlla muhlisun, amelinde ihlas bulanlar felahtadır. Evet. Demek adetten ibadete, ibadetten ubudete, ubudetten ubudiyete, kulluk görevimizin terfi etmesi lazım. Yerinde saymak, İslam'a yakışmayan hal. Allah Resulü men isteva yevmâhu fehuve mağbûnun. İki günü bir geçen ziyandadır. O iki gün yaşamamıştır, bir gün yaşamıştır. Müminin dünkü gününden bugünü, bugününden yarını daha verimli, daha güzel olması lazım. Bu nedenle Rabbim dünya nimetlerine çok çok kazanabilmek, elde edebilmek için yapmış olduğumuz pek çok teşebbüsler gibi ahiret nimetlerimizi de çoğaltmak, Allah ve Resulünün rızasını da kazanmak için bir takım sebeplere, vesilelere Uymak, aramak, bulmak nasip etsin. Biz hep böyle dünyalık için ellerimizi açıyoruz. Tabii o da lazım. Kışlık odunumuzu bile Allah'tan isteyeceğiz. O da lazım. Tek kapı orası. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Kendi böyle ferman buyuruyor. Sana kulluk ederiz, her şeyimizi senden isteriz. Ama tek taraflı istemeyeceğiz. Her vesileyle belirttiğimiz gibi biz bir etle kemikten ibaret değiliz. Bu hayvanlarda da mevcut. Öyleyse eşref-i mahlukat oluşumuzu bileceğiz. Allah'ın yeryüzünde halife olarak gönderildiğimizi bileceğiz. Ona layık bir yaşam düzeyi kendimize seçeceğiz. O da İslam'dır. İslam akıl mantık dini değil. Günümüzün münevverleri böyle söylüyor, yanlış söylüyor. İslam akıl mantık dini olsa her akıllının, her mantık sahibinin kendine has, kendine özel bir dini olur. O zaman yeryüzünde 60 milyon din çıkar. İslam dini en son din. Kur'an-ı Azimüşşan 104 kitabın camii. Hazret-i Muhammed peygamberlerin hem evveli hem ahiri. Onun için Seyyidel evvelin vel ahirin diyoruz. Bu nedenle çare İslam'dadır. İslam'da aranılacak, İslam öğrenilecek, İslam yaşanılacak. Öyleyse dinimiz akıl mantık dini değil, nakil dini. 6666 tane nakil var. Yani dini kendimize benzetmek değil, dine benzemek. Dini kendimize uydurmak değil, dine uymak mecburiyeti. Uyduracak olursak sopa yeriz. Uyacak olursak mükafat buluruz, mükafat görürüz. Allah Teala nasıl kulluk yapılır bize öğretmiş. O minval üzere kulluk yapacak olursak kulluk yerine geçer.
Onun dışında 20. asırda bu kadar da yeterli deyiverecek olursak, namazı üçe indirmeye kalkacak olursak, buna benzer bir takım herzeler yiyecek olursak, bunların karşılığı mükafat olmaz, iki tokatla bir tekme olur. Dine uymak mecburiyetindeyiz. Dini kendimize benzemek mecburiyetindeyiz. Neden mecburiyetindeyiz? Allah bizi bizden daha iyi biliyor da ondan. Allah bizi bizden daha iyi biliyor. Madem iyi biliyor, en iyisini o vaaz etmiştir. En iyisini o göndermiştir. En iyisini o emretmiştir. İşte bu emirlere inkiyat insanı selamet düzlüğüne çıkarır.